Merhabalar, bu videoda Xiaomi telefonlarının donma ve kasma sorununu ortadan kaldırmayı öğreneceğiz. E, yapacağımız ayarlar sayesinde telefonumuzun performansı da artacak. E, adım adım e, yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Öncelik olarak telefonumuzun durum çubuğunu aşağı kaydıralım. Aşağı kaydırdığımız zaman ayarlar çark simgesine basalım. Daha sonra ayarlar ekranı gelecek karşımıza. Buradan telefon hakkında'ya basalım. Telefon hakkında'ya bastığımız zaman şurada M I U sürüm kısmını görüyorsunuz. Buraya dört beş defa ardı ardına tıklayalım. Evet, artık bir geliştiricisiniz diye uyarı verdi bize. Geri gelelim buradan. Bunu neden yapıyoruz? Telefonumuzun geliştirici ayarlarını açmak için bu yöntemi yapmamız gerekiyor. Daha sonra kaydıralım. Ek ayarlar kısmını bulalım. Ek ayarlar kısmını bulduktan sonra birazcık aşağı kaydırıyoruz ve geliştirici seçeneklerine basıyoruz. Geliştirici seçeneklerine bastıktan sonra yine aynı şekilde aşağı kaydıralım. Sistem izleme seçeneğini bulmamız gerekiyor. Burada sistem izlemeye basalım. Şimdi karşımıza seçenekler gelecek. Buradan C P U başına ara bellek boyutu şurada olanı basalım. Bastıktan sonra otuz ikiye alalım bunu. Daha sonra izlemeyi kaydet seçeneğine basalım. Bunu ekleyelim. Bir ayarımız daha var. Geri gelelim. Geliştirici seçeneklerine geri dönelim. Yine aynı şekilde aşağı kaydıralım. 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 Ee, donanım hızlandırma seçeneğini bulacağız buradan. Otomatik doldur kısmı. Aa, geçtik sanırım. Hemen tekrar kontrol edelim. Evet, buradaymış. Donanım hızlandırma, e, donanım hızlandırmalı çözümlemeli, çözümleme kısmına geldiğimiz zaman da buradan H V bindirmelerin devre dışı bırak seçeneğine basalım. Bunu aktif hale getirelim. Şimdi bu ayarlarla telefonumuzun performansı artacak ve donma ve kasması problemleri de ortadan kalkacak. Telefonumuzu yeniden başlattıktan sonra işlemimiz bitmiş olacak. Video bu kadar. Hoşça kalın.